Bir sabah uyanıyorsun ve hatırladığın son şey ise dün gece içtiğin bir bardak içecek. Artık sen eski sen değilsin. Düşüncelerin ve bilgilerin sana ait değil. Korkuların sana ait değil. Ve birazdan yapacakların ve kararların asla senin olmayacak. Çünkü birileri senin zihnine dokundu. Yıl bin dokuz yüz elli üç. Bunu yapan bir tarikat değildi. Bir seri katil değildi. Bunu yapan Amerika Birleşik Devletleri'nin ta kendisiydi. Projenin adı MKUltra. Amacı basitti. İnsan zihni kontrol edilebilir mi? Onu bulmak. Ancak bu sorunun cevabını alabilmek için ahlak, hukuk, vicdan ve insanlık tamamen devre dışı bırakıldı. Evet, bu videoda anlatacaklarım bir komplo teorisi değil. Bir şehir efsanesi veya hikaye hiç değil. Direkt C I A'nin kendi belgelerinden çıkan tarihin en korkutucu ve en karanlık deneylerinden biri. Bu konuyu anlamamız için bin dokuz yüz ellilere gitmemiz gerekiyor. Dünya ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta Amerika, diğer tarafta ise Sovyetler Birliği. Ancak bu savaş sadece silahlarla yapılmıyor. Aynı zamanda zihinler de savaşıyor. bin dokuz yüz elli Kore Savaşı'nda Amerikan askerleri esir düşüyor ve aylar sonra ülkelerine geri dönüyorlar. Ancak bir şeyler yanlış. Bazı askerler komünizmi övüyor, kapitalizmi eleştiriyor, Amerika'yı suçlu görüyor. Tabii Pentagon bir anda paniğe kapılıyor. Onlara ne yapıldı? Sovyetler zihni yıkamayı mı çözdü? Biz mi geri kaldık? Ve bu sorular C I A'nin kapısını aşındırıyor. on üç Nisan bin dokuz yüz elli üç C I A direktörü Allen Dulles bir belgeye imza atıyor. Ama bu imza maalesef binlerce insanın hayatını değiştirecek. Proje adı MKUltra. Sorumlu isim Doktor Sidney Gottlieb. C I A içindeki lakabı ise Zehirci. Artık elinde sonsuz yetki var. Denetimler yok, soru sormak yok. Sadece bir tek hedef var. İnsan zihnini kontrol edebilmek. MKUltra tek bir deney değildi. yüz kırk dokuz ayrı alt projesi vardı. seksen üniversite ve kurumlar vardı. yüz seksen beş bilim insanı vardı. Ve en karanlık detay ise deneklerin neye dahil olduğundan ve ne yapıldığından haberleri bile yoktu. Bunların arasında üniversite öğrencileri, mahkumlar, akıl hastaları ve sadece yanlış zamanda yanlış yerde olan insanlar vardı. C I A'nin en çok güvendiği silah L S D. bin dokuz yüz kırk üçte bulunmuş güçlü bir halüsinojen. Soru basit ama çok korkutucu. Bir insana L S D verirsek onun zihnini ele geçirebilir miyiz? Ve deneyler başlıyor. Ama laboratuvarlarda değil, barlarda, gece kulüplerinde ve bordellerde. C I A ajanları içkilere gizlice L S D katıyor. Belgelerde açıkça yazıyor. Deneklere hiçbir bilgi verilmedi. Rızaları alınmadı. Sonuçlar ne mi oldu? Bazıları ağır travmalar geçirdi. Bazıları şizofren oldu ve bazıları ise bir daha asla normale dönemedi. Resmi kayıtlara göre en az bin kişi. Tabii gerçek sayıyı kimse bilemiyor.
Montreal, Kanada. Saygın bir psikiyatrist Doktor Ewan Cameron. Aynı zamanda Amerikan Psikiyatri Birliği Başkanı ve C I A'nin gizli ortağı. Cameron'ın teorisi çok korkutucu. İnsan zihnini tamamen silebiliriz, sonra da baştan yazabiliriz. Yöntem ise insanlık dışı. Hastalarına normal dozun otuz kırk katı elektroşok. Sonra günlerce karanlık odalar. Kulaklarından sürekli aynı mesaj. Sen değersizsin, sen kötüsün, unut. Buna depatterning diyordu. Sonuç, hastalar kim olduklarını unuttu. Ailelerini tanıyamadı. Hatta bazıları konuşmayı bile tekrar öğrenmek zorunda kaldı. C I A biliyordu, buna rağmen para göndermeye devam etti. Daha da karanlık yöntemler vardı. Duygusal yoksunluk, tam sessizlik, tam karanlık, saatler ve günler. Sonuç, halüsinasyonlar, paranoya ve zihinsel çöküş. Listede başka neler vardı? Hipnoz, uyku yoksunluğu, tecavüz tehditleri, radyasyon, biyolojik ve kimyasal ajanlar. Ve bu sadece bildiklerimiz, yani kaynaklarda geçenler. Ve bazı acı hikayeler var ki bu projeyi kağıttan çıkarıp gerçeğe dönüştürüyor. Frank Olson, kırk üç yaşında ve üç çocuk babası. C I A'de biyolojik silahlar uzmanı. on dokuz Kasım bin dokuz yüz elli üçte bir toplantıya katılıyor. Bir içki ve gizlice katılan L S D. yirmi dakika sonra gerçeklik darmadağın oluyor. dokuz gün sonra Olson bir otel penceresinden düşüyor. Resmi açıklama intihar. Gerçek yirmi iki yıl sonra ortaya çıkıyor. Hükümet tazminat ödüyor. Başkan özür diliyor. Ama soru hala devam ediyor. Atladı mı yoksa atıldı mı? bin dokuz yüz yetmiş üçte Watergate skandalı patlıyor. C I A araştırılacak. C I A direktörü Richard Helms panikliyor ve bir emir veriyor. Tüm MKUltra dosyalarını yok edin. Binlerce belge yakılıyor. İsimler, mekanlar ve her şey siliniyor. Hikayeler kül oluyor. Ama bir hata yapılıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bir gazeteci bilgi talep ediyor. Arşivler araştırılıyor ve bir köşede unutulmuş kutular bulunuyor. yirmi bin sayfa belge ve gerçek ortaya çıkıyor. Amerika şokta. C I A Senato'da ifade veriyor. Yeni direktör şunu söylüyor. Bu faaliyetler ahlaksızdı, savunulamazdı ama artık çok geçti. Bugün iki bin yirmi altı, MKUltra'dan yetmiş iki yıl sonra tam bir hesap verildi mi? Hayır. Tüm kurbanlar biliniyor mu? Hayır. Hala gizli belgeler var mı? Büyük ihtimal. Ve soru şu: MKUltra bitti mi? Yoksa sadece isim mi değiştirdi? Çünkü teknoloji gelişti. Beyin bilgisayar arayüzleri var. Davranış algoritmaları var. Ve tarih bize şunu gösteriyor. Bir şey mümkünse birileri mutlaka dener. MKUltra aslında bir proje değildi. Bir hata değildi. Bu insan zihninin nereye kadar zorlanabileceğinin kanıtıydı. Ve bazı gerçekler ancak elli yıl sonra ortaya çıkar. Tabii eğer ortaya çıkarsa. Abone olmayı unutma lütfen. Kendine iyi bak.